Merhaba arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer de açıkladı. Eğitimde yeni bir rol oynanacak. Metaverse rolü biliyorsunuz şu anda gündemde özellikle var bu. Peki nedir bu uzaktan eğitimi? Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bu da tabii ki aslında bir nasıl diyelim, sosyal medya ile ilgili, yani internet üzerinden eğitimle ilgili neredeyse uzaktan eğitim sayılabilir. Milli Eğitim Bakanlığı'nda yeni bir dönem eğitimde Metaverse devrimi başlıyor. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer duyurdu. Peki Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer ne dedi? Okul öncesi eğitim ile alakalı yaptığı açıklamada yine okul öncesi eğitimin yaygınlaştırılmasına ağırlık verileceklerini belirtti ve teknoloji ile alakalı öğretmen ve okul yöneticisi hareketlilik programı ile ilişkinde bilgi verdi. Türkiye'de örnek eğitim uygulamalarını belirledik. Öğretmen bu örnek uygulama nasıl geliştiriliyor bakacak. Başarı hikayelerini tüm sahaya yayacağız dedi. Artık merkezde bağımsız şekilde okulların kendi ihtiyaçlarına göre öğretmenlere eğitim planlaması yapacaklarını söyledi Bakan Özer. Bu öğretmenlik mesleğinde devrimdir. Bu seneki öğretmenlik mesleki gelişimi için bütçemiz 282 milyon TL dedi. Ve yapılan açıklamada ise Metaverse ve eğitimin artırılmasına sanal gerçeklik uygulamalarını hayata geçireceklerini de söyledi ve devrim olarak nitelendirdiğini de açıkladı Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer. Özellikle Metaverse ile ilgili eğitim içinde çalışmalar devam ediyor. Bakan Özer ayrıca matematik alanında da öğretme yaklaşımını değiştirerek hayata ilişkisi kopmayan bir eğitim tasarladıklarını da söyledi. Son durum bu şekilde. Tabii ki Metaverse demek aslında bir yandan da uzaktan eğitimle birleştiriliyor. Çünkü o da internet üzerinden eğitim demek. Ayrıntılar geldikçe sizlere aktaracağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.